Merhaba, iyi akşamlar. İHEVA günlük grafik. Şimdi İHEVA'yı e, pek tabi herkese açık yayınlamıyorum ama bugün ihlasları komple e, yayınlamak istedim. Şimdi e, İHEVA'yı şeyden hatırlıyorum ben ya, bir zaman geçen seneydi galiba. Bir kere bir bakmıştım bilançosuna bilmem ne, ne İHEVA'nın nedir ne değildir. Hatta bir yine böyle kendi rakibiyle karşılaştırmıştım. E, o zaman fena değildi gibi hatırlıyorum ama yani şirket özelinde bir haber var mı? Benim yakından takip ettiğim bir şirket değil. Yani bilmiyorum bilançosunu. Onu siz bakın. O dönem e, fena gelmemişti bana. Bir sene önceydi galiba yanlış hatırlamıyorsam. E, ya bu inanılmaz bir düşüşte. Yani bu pandemiden evvel e, dört buçukları gördü, dört yirmileri gördü. Oradan Mart dibini yaşadı. Bakın şu Mart dibidir. Pandemi dibidir. bir elli üç. Bunun bir elli üç pandemi dibi. Bu arada şunu söyleyeyim. Benim bildiğim Borsa İstanbul'da, bakın yanlış bilmiyorsam, yani eksik bilmiyorsam dört yüz küsür dört yüz otuza yakın hisse olduk e, diye hatırlıyorum. Senet oldu piyasada. Pandemi dibinden aşağıda bankalar hariç tek senettir İHEVA. Yani bakın bankalar hariç tutuyorum. Onların başka bir hikayesi var. Ama e, pandemiden aşağıda yok diye hatırlıyorum. Yani yakınlaşan var şu an. E, Formet var galiba, yakınlaştı bayağı bir pandemi dönemindeki. İzmir Demir Çelik yakınlaştı çok e, pandemi fiyatlarına. Yani pandemi fiyatları değil mi? Mart iki bin yirmi fiyatlarına. İHEVA ama altında yok diye biliyorum. İHEVA gibi altında olan, hatta böyle uzaklaşmış olan bankalar hariç yok. Yani bir yanlış biliyorsam bilmiyorum. Hani sizin bildiğiniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi burada e, aşağıda tabii destek hattı e, seksen altı, şu an bir lira bir kuruştu. bir lira bir destektir bu arada, onu söyleyeyim. Onu çizmedim ama buraya. Yani tamamen davranışsal olarak bile. Hani solda hiçbir şey aramam ben normalde. bir liraya bir kere davranışsal bir destek koyarım. E, bu kısım kırılırsa tabii bir liradan uzaklaşmaya başlarsa burada seksen altı kuruş var aşağıda. seksen altının altının da kırılımı halinde e, bir daha, yani burada bir kuruşta bir fiyat düştükçe çok şey ifade ediyor. E, seksen altı altında belki yetmiş yedi yetmiş beş civarlarında yine bir destek hattı olabilir. E, bu alanlara bakmak lazım. Yukarı hareket, yani şimdi burada yukarı hareket bir dönüş formasyonu henüz yok. E, elli günün altında, yirmi günün altında bir kere bu iki göstergenin kısa vade altında olması negatif, yani iyi değil. E, dolayısıyla yukarıda önce bir sekiz ardından bir on dört kapanışını almak lazım. bir on dört kapanışının üstüne giderse bir yirmi dört e, direnci var arada. O bir yirmi dört direnci de tekrar çok da önemli bir direnç bu arada söyleyeyim. Oraya bakılır. E, tabii bir daha videosunu yaparız gerekirse. E, bir altmış sekizde de bakın iki yüz günü var. Yani iki yüz günden oldukça da aşağı sarktı aslında İHEVA ki e, bu tür sarkmalar her zaman görebileceğiniz e, sarkmalarda değil bir taraftan. Yani o kadar uzamazlar e, iki yüz günlerinden genellikle. Tabi burada daha önce bir e, hikaye olduğu için işte haraç mezat satılıyor. Yani Türkçesi o. Öyle çok da fazla bakılmıyor piyasanın durumuna. E, kafasına kafasına vuruyorlar hissenin. E, Şeyler, e, hacimler de çok neşeli değil. Yani dört nokta beş milyon, yani dört buçuk milyon hacim var. E, dört buçuk milyon hacim bu fiyattan dört buçuk milyon T L eder. O da yanlış anlamayın da para değil, e, bir taraftan. Yani bir alıcı ilgisinden söz etmek pek mümkün değil. Şu hacimlere bakınca, e, fiyatlara ve akıma bakınca tamam bir yavaşlama var, onu ifade edeyim. Yani şu an e, Nisan'daki kadar acımasızca satmıyorlar hisseyi ama o eğim devam ediyor. Yani aşağı yönlü trendini bir taraftan devam ediyor e, ve e, dediğim gibi çok büyük bir alıcı ilgisi, şöyle bakın büyüteyim, hacim barları gözüksün diye büyütüyorum. Hani çok büyük bir alıcı ilgisinden de bahsetmek bu durumda çok mümkün değil. Yani daha fazlasını beklersiniz. Artan hacimler, hep söylüyorum bakın, artan hacimler artan fiyatlar. Yani hem fiyat artacak hem hacim artacak ve burada bir on dört geçilecek. O fena bir şey olmaz. Görünüm olmaz. Yani bir on dörtten sonra en azından elli gün kırılmıştır. E biraz daha uzaklaşır mı? E, acaba oradan bir boğa çıkar mı diye bakarız. yirmi yedi R S I oldukça, oldukça düşük. E, yani normalde tepki beklenen bir alandır yirmi yedi R S I. E, ama zayıf yani bu zaten R S I'de kafasını kaldıramıyor. Ne zamandan beri? Bakın çok uzun zamandan beri elli R S I'nin üstüne çıkamıyor bu senet. Yani yirmi sekiz Aralık'tan bu yana. İşte diyorum ya, haraç mezat satıyorlar abi, buldukları fiyattan veriyorlar. Onun için işte güçlenemiyor bile. E, ellinin üstünde, elli beşin üstünde. O yüzden e, R S I'de tabii e, burada en azından bakın kırk yedi kırk sekiz elli R S I görülürse ve elli gün kırılırsa, bir on dört kırılırsa e, bir ihtimal yani bir bakarız orada iyi oluyor mu? Normalde elli R S I yeterli bir R S I seviyesi değildir. M A C D negatif yani o da e, kırmızıyı koymuş histograma ama e, şu kısım tabii biraz yayılıyor. Hafif sağa yayılan da bir kısım. Yani yirmi iki Nisan'dan bu yana o satışların bir ara vermesi İHEVA'da biraz daha böyle sakin bir alana girmiş. E, o biraz daha göstergeleri en azından hafif hafif e, M A C D'yi de sağa yay-, yaymaya devam ediyor. Atladığı yani özel bir mum formasyonu yok. Zannediyorum atladığım bir şey de yoktur. Herkese iyi akşamlar.